Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size diyet tatlılar hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Yanımda çok değerli bir ustam var, Hamit abi. Hamit abi hoş geldin kanalıma.
Merhabalar.
Hoş geldin, beni kırmadın.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ben teşekkür ederim. Hamit abi çok büyük bir şirketin tatlı ustası, öyle söyleyeyim. Sırf tatlılar yapıyor. Ben Hamit abiye daha önce bu konuda işte bir ricada bulundum. O da beni kırmadı sağ olsun. Bugün kanalıma geldi. Bize diyet tatlılar hakkında özellikle. Hamit abi kaç tane var diyet tatlı olarak?
Ya şu an için 4 tane verelim. Ama ilerleyen zamanlarda yine aynen.
4. Evet, yine veririz diyorsun.
Hı.
4 tane, evet. Şimdi Hamit abi sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ya ben anladım.
Seni biraz tanıyayım kısaca da.
İsmim Hamit Akkoyun, Malatyalıyım. Ya, sektöre ben 93'te girdim.
Evet. Evet.
5 senelik falan bir çıraklık dönemi oldu.
1993'te.
93'e girdim ben. Lise bitti.
Maşallah, evet. Evet.
Ben bu mesleğe girdik.
30 yıl olmuş neredeyse.
Aynen o civarda.
Evet.
Ya 20 senelik sırf ustalığım var. Ama ondan önce biraz piştik.
Evet.
İşte bulaşıktan, ya aşçı yardımcılığı, sonra çıraklık, yamak derken temelden, sıfırdan gelmeyiz.
Öyle mi? Temelden gelmesin yani. Evet.
Yani biz damla inmedik.
Evet.
O yüzden işin aslı neyse öğrenerek geldik. Ustalarımız iyiydi. Hepsi otelden falan gelmişlerdi.
Evet. Evet.
Bize her şeyi öğrettiler. Biz de elinden geldiği kadar da bildiğimizde paylaşıyoruz.
Daha önce 5 yıldızlı otellerde görev yaptın.
Sektörün yaptık.
Evet.
Orası şöyle yoğun olduğu için artık yorulduk. Elimizi ayağımızı çektik.
Evet.
Dedik biraz sakin olsun, temiz olsun.
Evet. Evet.
Buraya geldik. Burada huzurluyuz, mutluyuz.
Peki Hamit abi şöyle sana söyleyeyim. Bu diyet tatlılara ne zaman başladın?
Ya diyette de özellikle son 2 senedir yani mesela daha önce diyet denen bir şey yoktu. Ama son 2-3 senedir çok revaçta her şeyin diyeti doğal olanı tercih ediliyor.
Evet. Evet.
Özellikle şekersiz olanları glikoz olmadan.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hamit abi burada tabii binlerce kişiye tatlı yapıyor. Diyet tatlılar özellikle içinde kesinlikle bir katkı maddesi yok. Yani ben daha önce kendisinden bilgi aldım. İçine pekmez genelde koyuyor.
Pekmez, bal ama şeker ve glikoz kesinlikle yok.
Bal koyuyor. Şeker ve glikoz kesinlikle yok.
Kesinlikle yok.
Zaten normal tatlılarda da glikoz kullanmıyor Hamit abi.
Kullanmıyoruz. Yok, bize yasak.
Evet.
Kullanmıyoruz.
Normal pancar şekeri kullanıyor.
Aynen ha.
Evet. Şimdi Hamit abi biraz not almış. Aşağı yukarı bir 4 tane tatlı çeşidi var burada. Tabii diyet tatlı olarak. Hamit abi önce biz hangisini...
Abi ilk önce şunu söyleyeyim. İncirli muhallebi.
Bu arada arkadaşlar siz de bir not alın, bir kalem kağıt alın.
Hı hı.
Ya da daha sonra da videoyu tekrar durdurup izleyebilirsiniz. Tekrar başa alıp. Hamit abi sen şunu bir açar mısın bana?
Ben şöyle söyleyeyim.
Ben evet.
Ben 8 kişi olarak yazdım ben. Çünkü evde yapımı kolay oluyor.
8 kişilik.
Aynen.
Evet.
1 kilo süt.
Şimdi önce hangi tatlıdan bahsediyoruz?
İncirli muhallebiden başlayalım biz.
İncirli muhallebi, evet.
Aynen.
Ben şöyle bir arkadaşlara bir göstereyim. İncirli muhallebi olaraktan.
Hı hı.
Şöyle fotoğrafları mevcut.
Bu inciri muhallebi. İçinde ne var Hamit abi bunun?
Ve süt, incir, bal ve nişasta.
Evet.
Mısır nişasta, bu da değil, mısır nişasta.
Evet.
Şeker yok.
Evet.
Sütle inciri güzelce kaynatıyoruz.
Evet.
Daha sonra nişastaya bağlıyoruz. Bazen incirin tadı güzel oluyor. Yani kıvam güzel oluyor. Şeker, bal katmıyoruz.
Evet.
Eğer baktık, eğer damak zevkine uymuyorsa çok az bal katıyoruz. Şöyle 1 kilo süt, incir 200 gram, bal 50 gram, nişasta 50 gram. Sütle incir kaynatıyoruz.
Evet.
Nişastayla bağlıyoruz. Daha sonra dedim ki damak zevkine göre bal ilave ediyoruz. Bir kaşık bal. Yani bir kaşık bala tekabül eden şey 100 gram falan geliyor.
Evet.
Eğer şeyi fazla seviyorsak tatlı oranını bir tık daha özel verebiliriz. Yok şeyse bir yemek kaşığı gayet güzel kafi geliyor.
Ahmet abi biraz şöyle senden ricam kendime doğru, evet iyi olur.
Tabii.
Şimdi bu inciri muhallebi içinde değil mi?
Evet doğrudur. Ha?
Evet. Bunun tarifini verdik herhalde.
Hı hı. Bir tencere şöyle söyleyeyim, tekrar söyleyeyim ben.
Diğer evet. Evet.
Bir tencere sütü koyuyoruz.
Evet.
İncirleri ufak ufak doğruyoruz. Onun içine atıyoruz.
Evet.
Onlar kaynıyor. Çünkü bazen incir sert olabiliyor.
Evet.
Yerken ağza geliyor. Belli oluyor. O yüzden süt inciri güzel kaynatıyoruz tencerede.
Evet. Evet. Evet.
Kaynadığı zaman da nişastayı sulandırıyoruz. Normal muhallebi yaparken bağlıyoruz. Dedim kıvama göre bal ilave ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Diğeri neydi?
Ya diğeri şu an revaçta olan çiğali puding.
Evet.
Biraz maliyetli ama yemesi ve tadı çok güzel.
Evet.
Çünkü özellikle son bir senedir chia tohumunu
Ben yine arkadaşlara göstereyim de herhalde şunlardan bir tanesi olması lazım.
aynen bu da olur.
Hangisiydi? Evet. Üzerinde ne var bunun Ahmet abi?
Ya bunun üzerine portakal konmuş.
Evet. Şöyle ben yine.
Portakal oluyor, elma oluyor. O şeye göre, damak zevkine göre.
Evet.
Bu da aynı şey söyleyeyim. 1 kilo süt. Bu da aynı 8 porsiyon. 1 kilo süt.
Evet.
Bal 50 gram.
Evet.
Muz 200 gram. Yani bir tane muz yetiyor.
Hı.
Ve chia tohumu 120 gram.
Evet.
Bunda şey yok. Mesela bunda ısır işlemi yok. Sadece süt, chia tohumu ve muzu karıştırıyoruz.
Yani ateşin altına koymaya gerek yok diyorsun.
Tencereye bırakıyoruz. Yok yok, ateş yok. Bunda ateş yok. Yok, hayır.
Evet.
Çünkü chia'yı devamlı karıştırıyor. Devamlı karıştırıyor, kıvamını alıyor.
Hı.
Şöyle ben yaptığım zaman bir yarım saat içinde normal muhallebi kıvamına geliyor.
Evet.
Baktım da şey dedi, kendi belli ediyor. Onu hemen kıvama geldiği zaman da kaseye alıyoruz.
Evet.
Soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra üzerine portakal olur dediğim gibi.
Evet.
Çilek de olabiliyor. Yani şeye göre, damak zevkine göre değişiyor.
Anladım.
Tekrar söyleyeyim ben 1 kilo süt, bal 50 gram, muz 200 gram, ya bir adet yetiyor zaten.
Evet. Evet.
Chia tohumu 120 gram.
Evet.
Bunda ısır işlemi yok, kaynama hiçbir şey yok. Hepsini tencereye koyuyoruz.
Evet.
Muzu, balı hepsini atıyoruz içerisine ve devamlı karıştırıyoruz. 10 dakikada bir karıştırıyoruz. O zaten kıvama geliyor.
Evet.
Kıvama geldiği zaman da kase dolduruyoruz. Dolaba atıyoruz, servis yapıyoruz.
Çok güzel.
Üçüncü olarak herhalde avuç topları var.
Evet, havuç topları.
Ahmet abi bu arada avuç toplarını ben çok beğeniyorum, seviyorum. Gerçi hepsi birbirinden güzel de geçen gün çıktı avuç topları.
Dün vardı yine.
Çok lezzetliydi gerçekten.
Gene dün bayağı bir oğlum talep aldık.
İçinde evet ne olduğunu ben de çok merak ediyorum.
Tepki aldı.
Arkadaşlar ben size yine şöyle göstereyim. Avuç topları çok lezzetli, çok güzel bir ürün. Öyle söyleyeyim.
Bunu da hemen söyleyeyim.
Evet.
İlk önce şey söyleyeyim, de aynı. Bu 10 kişilik.
Evet.
1 kilo havuç, 200 gram kek olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bisküvi, bazı arkadaşlar şey katıyor. Bisküvi, zaten bisküvi şeker oranı falan olduğu için. Ama keki şöyle söyleyeyim, şekersiz kek olacak.
Evet.
Çünkü ben yapıyorum. Mesela normal kek kıvamını yapıyorum.
Evet.
Ha, kek kıvamını yapıyorum.
Evet.
Ama şeker koymuyorum kek yaparken. Çünkü diyet olacağı için o şey yapıyor. Kendini belli ediyor.
Evet.
100 gram Hindistan cevizi, aynı 50 gram bal, 120 gram da file fındık. Bunu ne yapıyoruz? Havucu güzel şey yapıyoruz.
Evet.
Rendeliyoruz, haşlıyoruz.
Hı hı.
Veya şey de olur, ısırışan da olur. Koyuyoruz tencereye, onu öldürüyoruz.
Hı hı.
Daha sonra içerisine keki katıyoruz.
Hı hı.
Balı katıyoruz. O da yani hem kıvamını alıyor. Nasıl söyleyeyim? Hani köfte ayarı gibi. Onu yuvarlak yapıyoruz.
Evet.
Bunun içine şey atıyoruz. Burada şey var, Hindistan cevizi var.
Evet.
Hindistan cevizi atıyoruz. Yani dışı Hindistan cevizi olur, yeşil fıstık olur, elde damla çikolata olur.
Hı hı.
Ama damla çikolata şeker olduğu için tercih edilmiyor. Fındık olur, ceviz olur.
Hı hı.
Mesela dünkü yaptığım benim cevizliydi.
Cevizli miydi?
Ceviz benim aynı.
Ayrı bir tat vardı, evet. Çok güzeldi.
İçinde de ceviz vardı, dışında da ceviz vardı.
Evet. Çok güzeldi, evet. Eline sağlık bu arada.
Ya dedim mi şey yok. Havucu öldürüyoruz ama Emil Pay yapar gibi.
Hı hı. Evet.
Onu öldürüyoruz. Onu soğumaya alıyoruz. Daha sonra içine keki iyice didiyoruz, ufaklıyoruz. İçine atıyoruz. Balını ilave ediyoruz.
Hı hı.
Yoğuruyoruz, yani köfte yoğuruyoruz.
Evet.
Yuvarlak yapıyoruz misket şeklinde.
Evet.
Onu da insanların içine atıyoruz. Ceviz olur, onun içine atıyoruz. Yuvarlıyoruz.
Hı hı.
Soğumaya bırakıyoruz. Onun üstünde şey de olur. Ama o şey olmuyor. Sos olur da sos yaparız ama şeker olmadan.
Hı hı. Hı hı.
Hani bazen yaparız evde çocuklar mama niyetini.
Hı hı.
Ama beyaz değil. Çikolata olacak. Ama şey az. Şeker hiç olmayacak. Normal bildiğimiz şey var, sütlü çikolatalar var. Ama onlarda şeker oranı az. Mesela siyah çikolata sütlü oranı her zaman fazladır. Şeker oranı fazladır.
Evet.
Yediği zaman insan boğazı onlar ağır olur.
Evet. Bitter çikolata.
Ama sütlü çikolata hafiftir.
Sütlü çikolata. Evet.
Aynı hafiftir.
Evet.
Sos yap güzel verirsen onu da verir.
Evet.
Son olarak da
Dördüncü olarak Ahmet abi burada şunu bir açar mısın sana zahmet?
tabii yulaf topları aynen öyle.
Yulaf topları. Evet.
Hemen yulaf topları.
Yulaf topları herhalde şöyle, ben arkadaşlara göstereyim.
Aynen öyle.
Bu da cevizli fındıklı olabiliyor herhalde.
Aynı ceviz fındık içinde var ona.
Evet, gayet güzel bir görünüme sahip.
Bunu şöyle, buna 1 kilo yulaf, 120 gram bal, elma 2 kilo.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu ne yapıyoruz? İlk önce yulafı un haline getiriyoruz.
Hı hı.
Daha sonra elmayı içine atıyoruz.
Hı hı.
Bal atıyoruz. Ama aynı şey gibi köfte yoğuruyor gibi yoğuruyoruz.
Hı hı.
Bunu da aynı şey haline getiriyoruz. Yuvarlak top haline getiriyoruz.
Evet.
Dışına aynı şey olduğu gibi Hindistan cevizi olur, ceviz olur, fındık olur.
Hı hı. Hı hı.
Direkt üzerine atıyoruz.
Şimdi ben burada şey yazdım da biz burada şey çıkartıyoruz. Üzerine beyaz çikolata veya siyah çikolata.
Evet.
O burada tercih çikolata yanı olduğu için ondan öyle. Fazla diyet olmuyor ama normal diyet yaparsak değil mi? Havuç, şey var, özür dilerim.
Hı hı.
Yulaf, bal, elma güzel karıştırıyoruz.
Hı hı.
Köfte kıvamına getiriyoruz, yuvarlak yapıyoruz.
Evet.
Dışı Hindistan cevizi olur, ceviz olur, fındık olur.
Hı hı.
O tercihe göre kalmış. Bunu da tekrar porsiyonluyoruz, dolaba atıyoruz.
Evet.
Ve yiyenlere herkese afiyet olsun.
Harika. Peki Hamit abi bunu koparabilir miyim şöyle?
Tabii o senin olsun, bende var.
Evet. Var mı sende? Şöyle ben koparayım. Yine arkadaşlara ben bunu göstereyim de.
Hı hı.
Şimdi sen bunların tariflerini, yani daha doğrusu tariflerini teşekkür ederiz bize verdin ama herhalde porsiyonları farklı. Mesela incirli muhallebi burada 8 porsiyon.
8 porsiyon aynı, doğru değil mi? Hı hı.
Ben yine arkadaşlara şöyle göstereceğim.
Hı hı.
8 porsiyon olarak tarif şöyle. Şöyle ne kadar net çıkar bilemem de. Bu incirli muhallebi içindi.
Aynen, aynen öyle.
Diğeri Hamit abi, evet.
Çiğ puding.
Bu herhalde bu da 8 porsiyon değil mi?
8 porsiyon doğru değil mi?
Evet, bu da 8 porsiyon arkadaşlar. Ben bunu da şöyle size göstereyim. Yani 8 kişilik.
Aynen öyle.
Evet. Şöyle.
Ama çiğ puding gerçekten denemeni tavsiye ederim. Çok güzel, hafif.
Evet. Evet. Diğeri de şeydi herhalde. Avuç topları.
Aynen havuç topları.
Evet. Avuç toplarını da sen hepsini yazmışsın.
Aynen yazdım.
Ellerine sağlık bu arada. Hepsini teker teker yazmışsın.
Rica ederim. İşte yaptığımızı göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Şu da avuç topları arkadaşlar. Bu 15 porsiyon.
Aynen. Hı. Bunu ikiye böldüm.
Yani 15.
Ben bunu 7 olarak söyledim. Benim tabii 7 kişi. Bunu ikiye böldüğünüz zaman zaten.
Evet. Avuç topları. Son olarak da yulaf topları var.
Aynen.
Bu da 20 mi?
Ha.
O, tam anlayamadım. 20 porsiyon mu?
Yok hayır, şey 20 porsiyon evet. Ha.
20 porsiyon, evet.
Şimdi yazık belli olmuyor.
Yulaf topları değil mi?
Aynen.
Yulaf topları arkadaşlar.
Bunu da ikiye böldüğümüz zaman da 10 porsiyon çıkıyor.
Evet. Şöyle size göstereyim.
Dedim kesinlikle şeker yok, glukoz yok.
Evet. Evet.
Gayet doğal.
Evet.
Özellikle ben niye mısır nişasta kullanıyorum tatlıyı bağlarken?
Hı hı.
Hem lezzetli oluyor, kıvam güzel oluyor. Bir de buğdayı herkes sevmiyor ama mısır nişastası ayrı bir lezzet katıyor tatlılara.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mesela ben yıllardır şey kullanıyorum. Mısır nişasta.
Hı hı.
Gerçekten mısırı yapalım. Bir de buğday nişastaya bağlayalım tatlıyı.
Hı hı.
Aradaki fark belli oluyor. Gerçekten lezzet olarak belli oluyor.
Evet.
Hiç yemeyen birisi der ki ya bu farklı yapılmışlar.
Evet. Bir
Çünkü mısır gerçekten çok lezzet veriyor. Çok güzel tat veriyor.
mısır nişastası.
Nişastası aynen. Aynen.
Yani mısır nişastası.
Mısır nişastası aynen bildiğimiz buğday nişasta.
Diğeri ne demiştin? Buğday nişastası. Yani mısır nişastası.
Ya buğday şişkinlik falan yapıyor, şey yapıyor ama mısır nişasta böyle şişkinlik falan yapmıyor.
Evet. Daha ayrı bir tat lezzet veriyor.
Hem ayrı lezzet veriyor, hem kıvam da güzel oluyor bağlanması.
Evet. O zaman bütün tatlarda, özellikle diyet tatlarda mısır nişastası kullanalım.
Ben aynen ben evde mesela eşime diyorum, yaptığı zaman diyorum mısır kullanma diyorum.
Evet. Evet.
Şey pardon, buğday kullanma diyorum.
Buğday kullanma, evet.
Mısır nişasta kullan.
Hı. Evet.
Hatta özellikle onu aldırıyorum. Ya diyor ki şey, ben ona alışmışım.
Hı hı.
Onun şeyini bile değiştirdim. Tercihimi de değiştirdim. Çünkü aa farklı oluyormuş diye.
Evet. Yani sonuçta evet.
Ya gerçekten lezzetli gerçekten çünkü bu denenmiş şeyler.
Evet.
Mesela eskiden Bundan 4 sene 5 sene önce herkes şey kullanırdı. Buğday nişasta.
Evet.
Ama son zamanlarda özellikle son 2 senedir herkes şey kullanıyor. Mısır nişasta.
Evet.
Çünkü hem lezzet hem kıvamı daha çok bağlıyor.
Evet. Peki bu tabii tatlı sever arkadaşlar için bunlar çok önemli bilgiler Hamit abi. Bunların kalorileri yani şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilir yani biz bunları yiyelim ama ne kadar yani bize zarar olur mu ya da kilo alır mıyız diye düşünenler vardır.
Bak
Zaten az önce de bahsettiğimiz gibi bunlar tamamen doğal ürünlerden yapılmış ve içinde ne demiştik? Bal, pekmez, tatlandırıcı olarak yani bunlar tamamen doğal gıdalar olduğu için kesinlikle kesinlikle kalorileri yok.
aynen. Aynen. Yok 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 dene kadar.
Yok denecek kadar az, evet.
Çünkü bunlar dediğim gibi özellikle şeker tatlılarda özellikle benim bizim sektörde tatlılarda şeker olduğu zaman tavan yapıyor.
Evet.
O yüzden herkes kaçınıyor acaba ya çok seviyorum ama diyor ya kilo yapıyor, kalori yapıyor diyor, şekerim var diyor ama bal olduğu zaman mesela burada yapıyorum ben 506 ikinci gelen alıyor veremiyor çünkü belli bir sayı olduğu için.
Evet. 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 Evet.
Niye? Çünkü şeker gerçekten insanı boğuyor.
Hamit abi seni fazla göremiyoruz şimdi zaten <laughs> anladım.
Ha, şeker niye?
Evet.
Şeker çünkü olmadığı için herkes tercih o.
Evet.
Özellikle soruyorlar işte şeker varsa var mı yok mu? Ha, yok dediğin zaman bazı arkadaş iki tane almaya çalışıyor.
Evet.
Yok diyor. İkinci gelen alıyor ama olmuyor.
Evet.
Ama dediğim gibi şeyi sıfır derece yok.
Evet. Evet. Hamit abi ben çok teşekkür ediyorum bu bilgiler için.
Rica ederim.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Şöyle izah edeyim. Hamit abi dediğim gibi az önce yani videonun başında söylediğim gibi çok büyük bir şirkette binlerce yani birkaç bin kişiye tatlı yapan bir ustamız, çok değerli bir ustamız.
Hı hı.
Hamit abi ellerine sağlık, ağzına sağlık bizimle yaptığın için eline sağlık ve bizimle bunu paylaştığın için de ağzına sağlık.
Valla yapan da şimdiden eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İnşallah ilerleyen zamanlarda değişik tatları burada paylaşırız.
İnşallah arkadaşlar da şuradan bir el sallayalım beraber ve videoyu sonlandırayım.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.